Merhaba arkadaşlar, Gülşah'ça Hobiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz e, bu modeli çalışacağız. Ben bu modeli kitap ayracı olarak tasarladım. Ama sizler isterseniz e, boyunluk olarak da yapabilirsiniz istediğiniz ölçülerde. Saç bandı olarak uygulayabilirsiniz, bileklik olarak uygulayabilirsiniz. Küçük motiflerini yaparak e, küpe olarak da tasarlayabilirsiniz. Şimdi modelimizi kurmaya başlayalım. Modelimize yedi zincir çekerek başlıyoruz. Zincirlerimi çok sıkı çekmiyorum. dört, beş, altı, yedi. Başını doluyorum. Dördüncü zincirime batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. İlk başlangıçta yedi zincir çekiyoruz. Daha sonraki aralarımızda dokuz zincir çekeceğiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başını doladım. İlk yaptığım zincirde sayıyorum. iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Başını doladım ve ikili trabzan yaptım. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. Başını doladım ve dördüncü zincirime batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar bu şekilde devam ediyoruz. yedi tane halka oluşacak şekilde ben modelimi uzattım. Şimdi yedi zincir çekiyorum. Başını iki kere doluyorum tığımın. Oluşturduğum halkaya batıyorum. Önce ikili çekiyorum. Daha sonra ikili çekiyorum. Tığımda iki ilmeğim kaldı. Tekrar başını iki kere doluyorum. Oluşturduğum halkaya batıyorum.
İki kere çektim. İkili çektim. Tığımda üç ilmeğim kaldı. İki kere doluyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. İki kere çektim. İki kere çektim. dört tane ilmeğim var. İki kere başını doluyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. İkili çekiyorum. İkili çekiyorum. En son hepsini birlikte çekiyorum ve sıkılamak için bir zincir çekiyorum. Sıkılamak için bir zincir çektikten sonra altı tane zincir çekiyorum. Toplamda yedi zincir çekmiş oldum. Başını iki kere doluyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. İkili çekiyorum. İkili çekiyorum. Başını iki kere doladım. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. İkili çıkartıyorum. İkili çıkartıyorum. Tekrar başını iki kere doladım. Aynı boşluğa batıyorum. İkili ikili ilmeklerimi çekiyorum. Başını iki kere doladım. Tekrar batıyorum boşluğa. İkili ikili çektikten sonra en son beş tane ilmeğim kalıyor. Onları da hepsini birlikte çekiyorum ve bir zincir çekiyorum sıkılamak için. Karşı taraftaki boşluğuma geçmek için hiç zincir çekmiyorum. Sadece sıkılama yapmak için çektiğim bir zincir var arada. Başını iki kere doladım. E, oluşturduğum halkaya batıyorum. İkili çektim. İkili çektim. Başını iki kere doluyorum. Tekrar aynı halkaya batıyorum. İkili çıkıyorum. İkili çıkıyorum. Başını iki kere doladım. Tekrar aynı halkaya batıyorum.
İkili, ikili çıktım. Tekrar iki kere başını doladım. Aynı halkaya battım. İkili, ikili çıkıyorum. dört tane trabzanım olmuş gibi oluyor burada. Hepsini çekiyorum ve yedi tane zincir çekiyorum. Başını iki kere doluyorum. Tekrar aynı halkanın içine batıyorum. İkili, ikili çekiyorum. Başını iki kere doladım. Aynı halkaya batıyorum. İkili, ikili çıktım. Başını iki kere doladım. Halkama battım. İkili ikili çıktım. İki kere başını doladım. Aynı halkaya battım. İkili ikili çıktım. Son beş ilmeğimi de birlikte çekiyorum. Dediğim gibi sıkılamak için burada bir zincir çekiyorum. Başını iki kere doluyorum. Karşı taraftaki halkama batıyorum. İkili ikili çektim ilmeklerimi. Başını iki kere doladım. Halkama battım. İkili ikili çekiyorum. İki kere doladım. İkili ikili çektim. İki kere doladım. Tekrar halkama battım. İkili, ikili çekiyorum. Son kalan beş ilmeğimi de birlikte çekip topluyorum. Ve yedi zincir çekiyorum. yedi zincir çektikten sonra iki kere yine başını doluyorum. Aynı halkanın içine batıyorum. İkili ikili çektim. Başını iki kere doladım. Aynı halkaya battım. İkili ikili çektim. Başını iki kere doladım. Halkama batıyorum. İkili ikili çektim. Başını iki kere doladım. Halkama battım. İkili ikili çektim. Kalan son beş ilmeğimi de çekiyorum ve bir zincir çekiyorum. Çiçeğimiz yavaş yavaş oluşmaya başlıyor.
Sıra sonuna gelene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Sona geldiğimizde son kısmı da birlikte yapmak istedim. yedi zincir çekiyorum. Başını iki kere doladım. Tekrar aynı halkaya batıyorum. İkili ikili çektim. İki kere doladım. Aynı halkaya batıyorum. İkili ikili çekiyorum. Başını iki kere doladım. Aynı halkaya batıyorum. İkili ikili çektim. Tekrar iki kere başını doladım. Aynı halkaya batıyorum. İkili ikili çekiyorum. Kalan beş ilmeğimi de birlikte çekiyorum. dört zincir çekiyorum. Başına ip almadan ilk yaptığım zincire batıyorum ve kaydırıyorum. dört zincirimi çekiyorum. Başını iki kere doladım. Hemen şuradaki halkaya batıyorum. İkili ikili ilmeklerimi yine çıkartacağım. Başını iki kere doladım. Halkama battım. İkili ikili ilmeğimi çıkarttım. Başını iki kere doladım. Halkama battım. İkili ikili ilmeklerimi çıkarttım. İki kere doladım. Halkama battım. İkili ikili ilmeklerimi çıkarttım. Son kalan beş ilmeğimi de birlikte çıkartıyorum. Artık çiçeğimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. beş, altı, yedi. Aradaki yedi zincirimi çektim. Başını iki kere doladım. Tekrar aynı halkaya batıyorum. İkili, ikili ilmeklerimi çıkarttım. Başını iki kere doladım. Aynı halkaya battım. İkili, ikili ilmeğimi çıkarttım. İki kere başını doladım. Halkama battım. İkili ikili ilmeğimi çıkarttım. Başını iki kere doladım. Halkama battım. İkili, ikili ilmeklerimi çıkarttım.
Ve hepsini bir çektim. Görmüş olduğunuz gibi çiçeğimiz artık ortaya çıktı. Oluştu. Bir zincir çekiyorum. Bu aralarda zincir çekmiyordum. Sıkılamak için çekmiş olduğum bir zincirim var. Başını iki kere doladım. Hemen karşı taraftaki halkadan giriyorum. İkili, ikili çıkartıyorum. Başını iki kere doladım. İkili ikili çıkarttım. Başını iki kere doladım. İkili ikili çıkarttım. Başını iki kere doladım. Halkama battım. İkili, ikili çıkarttım. Son kalan beş ilmeğimi de birlikte çıkartıyorum ve yedi zincir çekiyorum. Başını iki kere doladım. Tekrar aynı halkaya batıyorum. İkili ikili çıkarttım ilmeklerimi. dört tane yan yana trabzan yapmış oluyorum. İkili ikili ilmeklerimi çıkartıyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. Başını iki kere doladım. Halkama battım. İkili ikili çıkarttım ilmeklerimi. Şurada bir takıldım. Kalan beş ilmeğimi de birlikte topladım. Bir zincir çektim sıkılamak için. Aynı şekilde modelimiz ilerliyor. İki kere başını doluyorum. İkili ikili çıkıyorum. dört trabzanı tamamlayana kadar. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. İkili ikili çıkıyorum. Başını iki kere doladım. Dördüncü trabzanımı da ikili ikili çıktım. Son kalan beş ilmeğimi de birlikte toplayıp sıkılamak için bir zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Son çiçeğimizi de yaptıktan sonra şu şekilde oldu. dört zincir çekiyorum ve karşı taraftaki zincirin tam ortasından batıp kaydırıyorum.
Daha sonra boşluğa giriyorum ve sık iğne yapıyorum. Tekrar boşluğa girdim, sık iğne yaptım. Kenarının süslemesini yapıyorum şimdi. üç zincir çekiyorum. Son yaptığım sık iğnenin şu arasından giriyorum ve kaydırıyorum. Tekrar boşluğa batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Tekrar sık iğnemi yaptım ve üçüncü sık iğnemi de yaptım. Hemen karşı taraftaki boşluğa geçiyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Dördüncü sık iğnemi yaptım. üç zincir çekiyorum. Başını ip almadan son yaptığım sık iğnenin şu arasındaki boşluğundan, tepesindeki boşluktan giriyorum ve ipimi kaydırıyorum. Tekrar boşluğa batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Tekrar sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü sık iğnemi de yaptım. Şu aradaki boşluğa da bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen karşı taraftaki boşluğa geçiyorum. Sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Geniş aralıklarda dört tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Dördüncü sık iğnemi yaptım. üç zincirimi çekiyorum. İpimi kaydırdım. Ve tekrar dört tane sık iğnemi yapıyorum. Arada bir sık iğnemi yapıyorum. Aralarda. Tekrar dört sık iğnemi yapıyorum. üç zincirimi çekiyorum.
Hemen şu son yaptığım sıkı iğnenin tepesinden batıyorum ve ipimi kaydırıp şöyle bir oluşturuyorum. Tekrar dört tane sıkı iğnemi yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Şu aralarda bir tane sıkı iğne yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Sonuna kadar tamamını yapıp ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Yapması çok kolay ve örmesi keyifli bir model. Dediğim gibi sizler isterseniz boyunluk olarak tasarlayabilirsiniz, bileklik olarak tasarlayabilirsiniz. Küçük motifler yaparak küpe olarak tasarlayabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir aksesuar olarak kullanabilirsiniz. Ben kitap ayracı olarak tasarladım modelimi. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatımımı yapabilmişimdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.